Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncuları Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol'dan yepyeni görüntüler geldi. Geçen hafta bildiğimiz kadarıyla Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol BeStayle dergisine özel pozlar verdi. Bu kez sizlere derginin kamera arkası görüntülerini bir araya getirerek yeni bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi, videolarımı sonuna kadar izleyip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.